Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bulunan bir palet fabrikasından bahsedeceğiz. Bu palet fabrikasında yangın çıktı zira alev alev yanıyor fabrika. Ee, Kocaeli ve İstanbul'dan takviye itfaiye ekipleri bölgeye sevk edildi. Görüntüler de bir yandan geliyor ekranlarınıza. Yangın Gebze Balçık'ta bulunan bir palet fabrikasında meydana geldi on üç otuz sıralarında. Fabrikadan yükselen dumanları fark eden çalışanlar hemen itfaiye ekiplerine haber verdi ama dumanlar yükselmişti.
Ana sıcaklık.
Bölgenin her yerinden göründü o dumanlar, kapkara dumanlar. Efendim, yangın yerine çok sayıda itfaiye ekibinin sevk edildiğini söyleyelim. Yangına müdahale bir yandan da devam ediyor tabii ki. Ee, evet görüyoruz. Hemen petrol istasyonu var bu yangının yanına. Bu da haliyle riski biraz daha artırıyor. O yüzden ekiplerin yangını kontrol altına alma çabaları da hız kesmeden devam ediyor.
Ana sıcaklık.
Evet, e, alevlerin nasıl bir alev topu haline geldiğini, yangın nasıl bir alev topu haline geldiğini hepimiz şahit oluruz. Tekrar belirtelim. Araçların olduğu, araçların geçiş yaptığı güzergahta çıktı bu yangın ve hemen yanında da benzin istasyonu var. Haliyle riskli bir durumdan bahsediyoruz. Ee, ve yangını söndürmek için ekipler yola çıktılar. Pek çok bölgeden itfaiye ekipleri gitti.
Ana sıcaklık.
Yangını kontrol altına almaya çalışıyorlar ama bir yandan da tabii ki yangın hızla devam ediyor. Hemen yanında su tankerlerini görüyoruz. Yan yana pek çok su tankeri var. Ee, dediğimiz gibi müdahale devam ediyor palet fabrikasına. E, tabii fabrikada o sırada çalışan hafta içi olduğu için çalışanlar var mıydı yok muydu, çalışanlarla ilgili e, bilgileri henüz bilmiyoruz. Çok sıcak bir gelişmeden zira bahsediyoruz sizlere.
Ana sıcaklık.
Gebze'den geliyor bu görüntüler. Evet, ekiplerin yangına müdahalesi de devam ediyor.